Herkese merhaba, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlere bayağıdır biriktirdiğim en en sevdiğim bitenler videosu çekeceğim. Yani bu ürünleri göstereceğim. Bazılarını daha önceden de görmüş olabilirsiniz. Çünkü bittikçe aldığım ürünler ve gerçekten çok sevdiğim için şu anda bu videodalar. Zaten bazılarından ikişer şişe falan bitirmişim. Bu hani yaz başından beri sakladığım biten ürünler bunlar aslında, biriktirdiğim size göstermek için. Artık bugün çöpe gidecekler bu videoyu çektiğim için. Biriktirmek istedim çünkü neyden ne kadar yaz boyunca ne kadar kullandığımı kendim de görmek istedim ve gerçekten sevdiğim şeyleri şu anda önümde görebiliyorum. Çünkü iki şişe bitirmişim mesela yaz boyunca. Hemen videoya geçelim isterseniz. Saçlarımı yeni yaptırdım bu arada. Nasıl olmuş? Umarım beğenmişsinizdir. Bugün kendim böyle lilalara boğdum. Lila rujumu da sürdüm. Bayağıdır bu ruju sürmüyordum. NYX'in Sway'i. En sevdiğim ruj rengi olabilir ama tabii sürekli günlük hayatta kullanmıyorum. Hani kıyafetime uygunsa, canım bunu sürmek istiyorsa bunu sürüyorum ama gerçekten bayağıdır sürmemiştim. Çok seviyorum. Çok tatlı bir renk bence. Saçlarımı da yeni yaptırdım. Çok mutluyum. Diğerleri yaz boyunca çok yıpranmıştı. Dün kuaföre gittim geldim. Böyle karşınıza çıktım. İşte bugün de bu videoyu çekiyorum size. Çok uzattım. Şimdi evet, en sevdiklerimle başlıyorum. Böyle konuşurken, bir iş yaparken saçlarımın önüne gelmesine dayanamıyorum. O yüzden hemen böyle kulak arkası yapıyorum. Garnier'in bu anti siyah nokta maskesi vardı. Siyah soyulabilir bir maske. Bu bana PR gönderisiydi. Bayağı bir kullandım, bitirdim. Tabii kıştan beri hani kullandım ve bitirdim. Gayet seviyordum bunu. Gayet güzel ama tekrar almaya fırsatım olmadı yani. Ama gerçekten güzel bir siyah maske edinebilirsiniz. Zaten çoğu kişinin de kullandığını biliyorum severek bu maskeyi. O yüzden bu fotoğrafını koyacağım daha detaylı bakmanız için. Bu maskeyi gerçekten size öneriyorum. Ben kullandığım sürece çok memnun kalmıştım. Şu anda başka maskelerim var. Onlar da azalmaya yakın olunca gidip bundan mutlaka bir tane edineceğim. Gerçekten siyah noktaları tamamen %100 temizlemese de gerçekten böyle yüzeye çıkmış siyah noktaları böyle alıp kaldırıyor, temizliyor. Buna yani eminim. Kendim de bu şekilde gözlemledim. Siyah noktalara gerçekten iyi geliyor ve yüzdeki hani kiri, diğer şeyleri de böyle alıp götürüyor. Tabii bundan sonra mutlaka cildinizi nemlendirin. Güzel bir siyah nokta maskesi. Ben mesela tüm yüzüme yapmadığım zamanlarda sadece burun, çene ve alın bölgeme yapıp da kullanabiliyordum. Çünkü en yoğun siyah nokta genelde bu şu yanaklarda ve burun bölgesinde oluyor. Yani bende öyle ama çoğu insanda da öyledir diye düşünüyorum. O yüzden hani tüm yüzünüze yapmaktansa sadece siyah nokta olan bölgelerinize de yapabilirsiniz. Bir diğeri, bunu zaten videolarıma ara sıra ekliyorum. Farmasi'den aldığım Dr. C. Tuna'nın gül suyu özlü yüz kremi. Gerçekten yüz kremi olarak çok böyle soft, yumuşatan, Hiç yakmayan, gayet yumuşacık yapan, güzel kokulu, gül kokusunu seviyorsanız güzel kokulu bir yüz kremi ve çok çok uygun bir fiyatı var. Farmasi'den de buna bakabilirsiniz. Çok severek kullandım. Bu 3. paketim falan da yine bitirdim. Farklı yüz kremlerim var. Onlar da bitmeye yakın olunca bundan tekrar sipariş edeceğim. Zaten çok memnun kaldığım ürünleri bu videoya koydum dediğim gibi. O yüzden hiçbir şüpheniz olmasın. Hani hepsini deneyimledim. Yani dibine kadar şişenin kullandım. Ondan sonra size gösteriyorum. Bunu çok sevdim. Çok memnun kaldım. Mutlaka bakın. Gül kokusu seviyorsanız bayılacaksınız. Böyle bir kremim var. Aloe veralı bir krem. Vücut kremi. Özellikle ben bunu yazın tatillerde çok kullandım. Güneş gören vücuda sürdüğünüz için, aloe veralı olduğu için gayet yatıştırıyor böyle. O güneşten bir tık acıyan, yanan hissi en aza indirgiyor. Gerçekten rahatlatıyor. Özellikle buzdolabına koyarsanız, birkaç saat bekletirseniz, ondan sonra kullanırsanız cildiniz çok çok rahatlıyor o güneş yanıklarından sonra. Ben bunun tamamını tatil boyunca bitirdim. Çünkü her gün, her güneşlenmeden sonra mutlaka vücudumu nemlendirdim. Çünkü kırışıklık, yaşlanma, leke bu nemlendirmememiz yüzünden oluyor biliyorsunuz ki. O yüzden her tatilde böyle aloe veralı bir krem mutlaka edinirim. Bu markanın da bu kremi çok çok başarılı. Bunu da tatil bavulunuza atabilirsiniz. Yani bu yaz için biraz geç kaldım bunu önermek için ama seneye bence not edip edinebilirsiniz bunu. Ya da günlük hayatta da kullanabilirsiniz ama dediğim gibi güneşten sonrası etkisi mükemmel. Bir diğeri uzun zamandır, galiba 1,5 senedir bu bende, anca bitti. Viome'nin Hindistan cevizi yağı. Bu böyle hala içi mükemmel kokuyor. Tamamen sıfırladım yani, bitirdim. Ben bunu saç maskesi olarak kullanıyordum. Cildim kışın çok çok kuruduğu zamanlar, hani böyle pul pul olur ya o kışın soğuktan. O zamanlarda böyle tüm cildime kullanıyordum. Yüzüme çok nadir kullanıyordum. Çünkü bir tık sivilce yaptığını fark ettiğim için ya da böyle fiske fiske yüzüme kullanmayı kesmiştim son zamanlarda. Ama müthiş nemlendiriyor. Yani kupkuru bir yeriniz varsa, bazen benim göz altlarım da böyle kışın kabuk kabuk kurur. Nedenini bilmiyorum. Hem çok nemlendirmeme rağmen kurur bazen. Kuru bir cildim de yok aslında. Karma bir cildim var ama bazen çok çok kurur. Özellikle hava çok soğuk ve kuru soğuk olduğu zaman. Bunu o zaman mesela göz altlarıma da kullanıyordum. Ama tüm cildime kullanmaktan dediğim gibi vazgeçmiştim. Ama çok güzel bir Hindistan cevizi yağı. Orijinal, gerçekten %100 Hindistan cevizi var içerisinde. 100 milmiş. Ben bunu dediğim gibi 1,5-2 seneye yakın bir zamanda bitirdim. Saçlarıma çok iyi geliyordu. Saçlarımı yumuşatıyordu, gürleştiriyordu ve kaş ve kirpiklerime de kullanıyordum. Çok nadir gece yatarken aklıma geldikçe. Ama vücut nemlendirmede çok başarılı ve hiçbir sorunu, zararı yok. Sadece ciltte kendi cilt tipinize göre kullanmayı tercih edebilirsiniz. Ama bir Hindistan cevizi yağı arayışındaysanız mutlaka bu markanın Hindistan cevizine bakabilirsiniz. Uzun süre kullandım dediğim gibi, çok da memnun kaldım ama sonrasında tekrar bir Hindistan cevizi edinmedim. Çünkü saçlarım için Super Grow'ya geçtim. Eskiden de kullanıyordum. Super Grow'ya geçtiğim için saçım için bir İhtiyaç kalmadı yani böyle bir yağ. Çünkü o da çok çok iyi bir saç bakım ne denir? Yağı da değil o. Saç bakım vazelini gibi bir şey. Ama kışa girerken böyle yoğun nemlendirici bir yağ yine isteyecektir vücudum. O yüzden Hindistan cevizi yağı tekrar alabilirim. Dediğim gibi bu markanın Hindistan cevizi yağına bakabilirsiniz. Umarım kokusunu seviyorsunuzdur çünkü gerçekten başarılı. Çok karışık gidiyorum ama hepimizin her zaman kullandığı ürünler bunlar. O yüzden faydalı olacağını düşünüyorum. Mesela şöyle bir diş macunum var. Ben bunu yine farmasiden alıyorum. Eurofresh Whitening Toothpaste diye geçiyor. Şöyle bu misvaklı bir diş macunu. Ben bunu kullandığım süre boyunca çok memnun kaldım. Bu 2 ya da 3. tüpüm olabilir. Çünkü bittikçe farmasi siparişleri verirken içine ekliyordum mutlaka siparişlerimin. Hem çok uygun fiyatlı hem de çok güzel ve gerçekten diş beyazlatıyor düzenli kullanımda. Düzenli kullanım çok önemli biliyorsunuz böyle konularda. O yüzden ben bu diş macunundan çok memnun kaldım. Gerçekten işte tadı, kokusu da hiç böyle şey değil. Hani benim bazen diş macunundan midem bulanır. Hiç mide bulandırıcı değil. Gayet güzel ve gerçekten düzenli kullanırsanız beyazlatıyor. 3 tane kaş ürünüm var önümde. Şu anda gördüm. Onları hemen anlatayım. Biri Essence'in Make Me Brow'u. Yani kaçıncı tüpüm asla bilmiyorum. Senelerdir bunu kullanıyorum. Çok memnunum. Çünkü aşırı böyle renk vermiyor. Bir anda koyu yapmıyor. Ben zaten seyrek, seyrek dediğim hani böyle çok çok doldurulmuş kaş sevmiyorum. Ve fırçası da çok tatlı. Böyle minnacık. Tabii şu anda içinde hiç kalmamış. Ben bunu tükettim bayağı. Yeni şişem makyaj çantamda. Ve çok güzel bir renk. Benim kaş tonuma göre çok güzel bir rengi var. Bunun birkaç rengi var diye biliyorum. Benimki 0 ne ya? 02 Brownie Brows diye geçiyor. Yani bayağı koyu kahve. Bunun bir açık tonunu da görmüştüm ama daha koyusunu gördüm mü hatırlamıyorum. Essence standlarını Essence satan mağazalarda bulabilirsiniz. Ben genelde Rossmann'ı tercih ediyorum Essence standına bakmak, almak için. Daha rahat oluyor ve daha çok çeşit, hani tükenmemiş oluyor oradaki standdaki ürünler. Make Me Brow'u gerçekten çok seviyorum. Senelerdir vazgeçilmezim. Siz de böyle hızlıca kaşlarınızı doldurup çıkmak istiyorsanız Make Me Brow'a bakabilirsiniz. Vida Young'ın ve yani yazıları bile silinmiş. Bunu bayağı uzun zaman kullandım. Herhalde bir sene kullanmışımdır yani. Son kullanma tarihi geçene kadar kullandım yüksek ihtimalle. Çünkü anca bitti. Bu böyle aslında kirpik bazı, maskara bazı. Ama ben bunu kaş sabitlemek için kullanıyordum ve çok da verimini aldım. Gerçekten böyle sabitliyor ve gün sonuna kadar o sabitlediğiniz gibi kalıyor kaşlarınız. Beyaz bir içeriği var. Tabii şu an tamamen tükendi. Fırçasını bile yamultmuşum ama belli oluyor yine. Beyaz bir içeriği var aslında ama sürünce birkaç dakika sonra kendi kendine şeffaflaşıyor. O beyaz renk tamamen gidiyor ve dediğim gibi çok güzel sabitliyor. Ben hiç bunu maskara bazı olarak kullanmadım ama mutlaka onda etkisi iyidir. Bu kadar hani iyi tutturabiliyorsa kaşları o konuda da etkisi iyi olacaktır diye düşünüyorum ama dediğim gibi kullanmadım. Kaş sabitlemek için bunu kullandım bir sene ama şimdi Avon'un bir kaş sabitleme jeli var. Onunla devam ediyorum ama bu da aklımda yani.
Bitenler kutumda şimdi gördüm ve Avon biter bitmez bundan alabilirim. Çünkü çok memnun kalmıştım. Bu Rivalda Young'ınla bu Rivalda Young'la aynı anda hani makyaj kutumda bulunan kaş sabitleyicim. Bu da Essence'ın Lash and Brow Gel Maskara diye geçiyor. Bundan da çok memnundum. Bu yani kaçıncı tüpüm yine bilmiyorum. Essence bağımlısıyım çünkü Essence'in ürünlerine gerçekten bayılıyorum. Hepsi hem uygun fiyatlı hem gerçekten dediği şeyi, vaat ettiği şeyi bana uyguluyor, yapıyor. Çok memnun kalıyorum. Renkleri güzel, yani gerçekten çok güzel. Kokuları güzel. Essence markasına bayılıyorum. Rossmann'a girdim mi direkt ben Essence standına, hiçbir standına gitmeyip Essence ya da Rivalda Young da olabilir. İkisi zaten genelde yan yana oluyor. Bu iki standa bayılıyorum. Rossmann'a zaten bayılıyorum. Böyle kocaman, ferah, böyle gratisler kadar böyle böyle kalabalık değil. Deli gibi kasa kuyruğu yok. Yani aslında bilinen ama keşfedilmemiş. Yani makyaj alışverişine ben kesinlikle Rossmann'ı tercih ediyorum bir gratis ya da Watsons'a gideceğimi. Çünkü her şey var ve her marka var. Çok daha bilinmeyen Alman onaylı markalar var. Bitkisel markalar var. Aşırı güzel. Mesela Isana da mükemmel bir marka bence. Dediğim gibi Rossmann'ı çok seviyorum. O yüzden çok fazla Essence ürünü görebilirsiniz benim makyaj videolarımda, bitenler videolarımda. Bence siz de Rossmann'ın o Essence standını biraz inceleyin. Bu kaş sabitleme jelinden de çok memnunum. Zaten şişe şişe bitirdim. Sürekli çantamda, makyaj çantamda mutlaka var. Şu anda kullandığım Avon da buna çok benziyor. Yine böyle şeffaf, hatta kutusu bile benziyor, böyle mavili. Dibinde azıcık kalmış. Benim en sevdiğim vücut spreyim. Victoria's Secret'ın Aqua'sından sonra ona muadil ama çok çok daha uygun fiyatlısı olabilecek bir ürün size tavsiye ediyorum şu anda. Daha önce kesinlikle bir şişe daha bitirip göstermişimdir ama şimdi bir detaylı bahsedeceğim. Çünkü bir sürü bitirmişim gerçekten. Bunu spor çantam ya da iş çantama atmak için almıştım ben. Küçüğü. Ben hep bu mavi olanını kullanıyorum. Daha önce mor olanı da kullandım. Şimdi isim isim bilemeyeceğim ama bu mavi olanın ismi neymiş bakıyorum. Midnight Jasmine diye geçiyor. Yasemin çiçeği var o zaman. Evet, ben Yasemin kokusunu zaten severim. Böyle fresh, boğmayan bir kokusu vardır. Ağzıma gitti. İlk başta morunu kullanmıştım. Onu da çok beğenmiştim ama sonra gittim bunu kokladım. İkinci şişeyi almaya gittiğimde, onu bitirdiğimde dedim ki bu mor olan yani tatlıymış ya, bu fresh varken ben neden onu kullanıyormuşum dedim. Ben çünkü dediğim gibi parfümlere karşı böyle bir ilgim yok. Çok ağır parfümleri zaten sevmiyorum. Kokmasını da sevmiyorum. Küçüklükten beri böyle bir sorunum var. Hatta anneme ağır kokulu parfüm kullandırmazdım küçükken. Beni çok kötü yapıyor. Hani dayanamıyorum, nefes alamıyor gibi hissediyorum. O yüzden benim için temiz koksun, fresh koksun, böyle deniz kenarı gibi koksun. Hani anlatabiliyor muyum?
Hatta sabun bile koksa olur, temizlik koksa bile olur. Hani çok bir şey kokmasın ya da bir parfüm kullanacaksam da doğal kokulu, böyle baymayan, yine fresh bir koku tercih ediyorum. Çiçekli olsa bile. Tatlı kokuları asla tahammül edemiyorum. Baharatlı kokulardan çok nefret ediyorum. Eğer benim gibiyseniz çok fazla koku koku kokmaktan hoşlanmıyorsanız, sadece temizlik kokmak istiyorsanız çok güzel bir vücut spreyi önerim var size. Bu BeBeauty'nin gratislerden alıyorum ben bunu. Dediğim gibi Midnight Blue isimli mavi olan, zaten tek mavi olan bu var. Küçük şişesinde almıştım çantalarımı atmak için. Şu kadarcık kalmış. Hazır görmüşken biraz da sıkayım dedim. Gerçekten muhteşem kokuyor. Victoria's Secret'ta Aqua'sı var. Onun vücut losyonu ve yine vücut spreyi de var bende. Ama buna muadil böyle bir sürü alıp çantalara atmalık istiyorsanız gerçekten bu kokuya bakın. Hatta şöyle göstereyim. Bu yere düşmüştü. Ezildi, büzüldü. Sonra bir daha toparlayamadı kendini. Ben bunu bu şekildeyken yarıdan böyle böyle bu kırık haliyle kullandım ve bitirdim sonunda. Yani yere düştü. Evet, şişesi bir Victoria's Secret kalitesinde değil. Hemen yamuşabiliyor ama sonuçta kokusu güzel. Bu da ikinci şişem, dibinde çok azıcık kalmış. Bu da en büyük boyu. Bunun bir sürü rengi var, işte pembesi, turuncusu, moru bir sürü görmüştüm. Ama aralarında en beğendiğim bu oldu. Çünkü fresh dediğim gibi. Moru da denedim. O da fena değil ama bir tık daha tatlı. Diğer pembeye asla girişmedim. Onun %100 tatlı tatlı kokacağından eminim. Diğer renklerini de bilmiyorum. Siz gidip koklayıp bakabilirsiniz eğer testerları varsa. Bunları da atalım. Evet, parfüm demişken benim bu sıralar en sevdiğim parfüm Farmasi'den aldığım Mina isimli bu parfüm. Bu böyle açık pembe, çok çok az kalmış içerisinde. Bunu da bitirip atacağım yakın zamanda. Bir de bunun moru var bende ama onu daha ağır olduğu için akşamları tercih ediyorum. Yani bana göre ağır, size göre ağır olmayabilir. Ama bu böyle, tekrar hatırlayayım. Yani böyle pudra gibi, bebek pudrası gibi güzel, ağır olmayan, yine temizlik kokan bir parfüm. Ben Farmasi'nin Mina'sını çok seviyorum. Farmasi'nin Mina'sı pembiş olanı. Fiyatı da dediğim gibi yine aşırı uygun. Ah, burada <laughs> ikinci olarak ne çıktı? Az önce gösterdim ya bu gül özlü yüz kremini. İkincisi çıktı ve ben bunu yani tamamen bitirmişim. Diğeri de tamamen bitik ama bunu da iki şişe kullanmışım yani. Hani yaz başından ya da mayıs başından beri diyebilirim. Çok güzel bir yüz kremi çünkü. Bunu zaten aşkım olduğunu biliyorsunuz. Benetint'ten sonra uygun muadil diyebileceğim yine Farmasi'den aldığım Be-Fit serisinin Lip, neydi? Lip and Tint Cheek. Söylemesi zor. Hem dudaklarıma hem yanaklarıma günlük olarak kullanıyorum. Hiç makyaj yapmadığım zaman direkt pıt pıt iki nokta atıp süngerle yedirip dudaklarıma da sürüp Çıkıyorum ve gerçekten kalıcı, rengi çok tatlı. Kırmızımsı pembemsi arası böyle çok şirin bir renk. Evde olsam bile sürüyorum. Kendimi iyi hissetmek ve iyi görmek için çok seviyorum bunu. Bunu alabilirsiniz. Fiyat da çok uygun. Bende gerçekten 4 şişe falan var. Şu anda bakıyorum. Yani yalan atmıyorum ama bu biten şişem. Bir tanesi mesela iş çantamda. İki tanesi hemen işte ojelerimin yanında duruyor. Eve geldiğimde makyajımı silip onu sürmek için. İki tanesi orada duruyor. Bir tanesi iş çantamda dediğim gibi, bir tanesi de elimde bitmiş olarak artık bunu atıyorum yani. Doğal rujlardan, doğal allıklardan hoşlanıyorsanız sürebilirsiniz. Belki özel hayatınızda hiç makyaj yapmıyorsunuzdur. Sadece bir sağlıklı gözükmek adına da alabilirsiniz. Evet, karşıma 3 tane tonik aldım. Hangisini en çok sevdiğimi şu anda düşünüyorum. Hatırlamaya çalışıyorum etkilerini. Bunu zaten biliyorsunuz. Bunu şişe şişe bitirdim ve çok önerdiğim, zamanında çok önerdiğim bir tonikti. Neutrogena'nın siyah nokta karşıtı tonik. Siyah noktalara etki ediyor mu bilmiyorum. Bence hayır. Ediyorsa bile çok çok az ediyordur. Etkisi vardır. Ama şöyle bir şey. Bunun kadar ferahlatan bir tonik görmedim. Hani böyle cildinizin nefes aldığını hissediyorsunuz. Makyajınızı silip toniğinizi sürdüğünde gerçekten bir böyle birkaç dakika ferah ferah oluyor yüzünüz. Sonra tabii ki o etki geçiyor. Ama gerçekten çok ferahlatıcı bir tonik. 35 liraya kadar çıkmış fiyatı, indirimde yakaladığımda yakalayıp alıyorum. Trendyol'da falan görürsem. Ama muadillerini de denemeyi, farklı farklı tonikler de denemeyi seviyorum. Hem de değişik fiyattaki tonikleri deniyorum bu aralar. O yüzden bunu bayağıdır almadım ama bundan 3 ya da 4 şişe bitirmişimdir ve çok sevdiğim bir tonik. Neutrogena'nın siyah nokta karşıtı tonik deneyebilirsiniz. Yine Trendyol'dan almıştım bunu. Avon'un Clear Skin by Avon diye geçiyor. Bu da siyah nokta karşıtı. Ben zaten ondan buna geçtiğim için yine siyah nokta karşıtı bir şey almak istedim. Evet, onun kadar ferahlatmıyor ama güzel bir tonik. Güzelce temizliyor. Makyaj sonrası kalıntıları temizliyor. 100 ml olduğu için biraz çabuk tükettim. Diğeri kaç milmiş bakayım. Bu 200 milmiş. İki katı yani. Ama bu da güzel bir tonikti. Avon'un toniği. Bu da yine uygun fiyatlıydı. Hatta 15 lira gibi bir şeydi yanlış hatırlamıyorsam. Bu da gayet güzel. Bakabilirsiniz. Bir tonik daha. FNX Barber diye bir markası var. Trendyol'da ilk defa karşıma çıktı. Birçok ürünü de var. Birçok cilt bakım ürünü de var. Galiba erkekler için yapılmış bir seri. Ben burada Barber işte makas falan şeyinden, ikonundan, bıyık ikonu falan var. Buradan öyle anlıyorum ama gerçekten çok güzeldi. Bu derin temizleme yeşil çay esaslı ve gerçekten ben bundan memnun kaldım ve bayağı uzun gitti. Çünkü bu 250 ml hepsinden fazla. Bayağı uzun gitti. Şişesinin işte formu falan da bence bayağı karizmatik. O yüzden tam bir erkek cilt bakım ürünü ama neden ben de kullanmayayım ki?
Kullandım ve gayet memnun kaldım. Çok sevdim. Özellikle kokusu mükemmeldi. Dediğim gibi onun gibi aşırı ferahlatmıyor. Ama bu da makyaj sonrası kalıntıları çok iyi temizliyor. Ve bunun rengi maviydi. Masmavi. Aynı şunun renginde masmaviydi. Ve çok memnun kaldım bundan da. Trendyol'da mutlaka favorimi atıp tekrar alacağım. Şu andaki elimdeki tonik bittiği zaman. Elimde de şu anda Nivea'nın canlandırıcı toniği var. Klasik o mavi yatıştırıcı olan tonikten. Onu da seviyorum. Onu kullanıyorum ama ferahlatma etkisi kesinlikle yok. Sadece makyaj kalıntılarını o da gayet iyi temizliyor. Bu da güzel bir marka. Bu da uygun fiyatlı ve Trendyol'dan aldım. Başka nerede satılıyor hiçbir fikrim yok. Zaten görsellerini yanlara koyacağım. Oradan bakıp alabilirsiniz isterseniz. Bu üç tonik de çok güzel ama eğer gerçekten ferahlama hissi istiyorsanız bunu alın ve gerçekten güzel kokulu bir tonik istiyorsanız da bunu alın. Bunu üçüncü plana atabilirsiniz. Farmasi'nin miseler makyaj temizleme suyu. Bunu da bayağı uzun bir süre kullandım. Gayet iyi gitti. Gayet iyi temizliyor. Tüm cilt tiplerine uygun, üçü bir arada diyor. Ama üçüne bilmiyorum. Farmasi'nin ürünleri test edip onaylanmış ürünler. Yine farmasi.com'dan ya da Trendyol'da varsa ikisinden de bakabilirsiniz. Farmasi'nin ürünleri de gerçekten çok başarılı. Hani şu anda benim için Essence neyse Farmasi de bir tık öyle. Gerçekten uygun fiyatlı ve ürünleri başarılı olan markalar bunlar. Essence, ama ne Essence'i? Farmasi'nde dediğim gibi bu miseler suyunu denedim ve çok memnun kaldım. Bunda eğer ihtiyacınız varsa bakabilirsiniz. Makyajı anında temizliyor. Hiçbir sıkıntısı yok. Hiçbir cildi böyle irite etmiyor. Gayet iyi temizliyor. İkili geliyor. Gül suyu şu anda bir tane şişem var. Onu da yani dibine gelmek üzereyim. Çünkü benim gül suyunu kullanma amacım çok amaçlı. Yani 10 tane amaç falan sayabilirim size. Bu iki şişe de bitmiş durumda. Bu Carrefour'dan aldığım gül suyu, benim iş yerime Carrefour'un yakın olduğu için Carrefour'a girip hemen bir gül suyu kapıp geliyorum ve Carrefour markalı ürünler biliyorsunuz ki çok daha uygun fiyatlı. Yani bunun fiyatı maksimum 5 liradır, 4 küsür falan bir şeydir. O yüzden bunu almışım son ikidir. En son aldığım başka bir marka. Milimleri de çok iyi ama ben yiyip bitiriyorum. Çünkü gül suyu aşığım yani. Çok seviyorum. Şu an böyle iyi olmadı mı? Rengi de çok tatlı. Ben mesela gül suyunu uyuyup uyanıyorum ya. Uyandığımda yatağımın üzerini topluyorum. Yatağımı ben çarşafını son işte 2 yıldır falan açık. Of, ring light'a vurdum. Kameraya da vurdum aynı anda. Pardon. Son 2 yıldır yatağımı tekrar üzerine örtmem uyandıktan sonra yatağımın havalanmasını isterim. Ve tüm yatağı gül suyu boca ederim. Akşama kadar kurusun ve güzel bir koku olsun. Gül suyu kokusuyla uyuyayım diye. Birincisi bunun için. İkincisi, yıkadığım çamaşırların üzerine deterjan kokuyor olsalar bile gül suyu dökerim, o şekilde kuruturum. Çünkü seviyorum. Gül suyu kokmasını seviyorum eşyalarımın, ürünlerimin. Bir diğeri cildimi Gidip gelip böyle gül suyuyla temizlerim. Gün içerisinde evdeysem gül suyuyla bir yağlandığını mı hissettim, kirlendiğini mi hissettim ya da pis elle dokunduğumu mu hissettim, bir şey mi değdi yani, direkt gül suyuyla cildimi devamlı temizlerim. Makyaj öncesi silerim, tonik niyetine kullanırım. Tonikten sonra tekrar gül suyu kullanırım. Böyle böyle rutinlerim vardır yani. Gül suyu hayatımın her alanında mutlaka var senelerdir. Yazın buzdolabına koyarım, eve gelirim, tüm vücuduma dökerim. Oh, beni bu bir rahatlatır, o harareti alır. Gül suyu kokusunu çok sevdiğim için gül suyunu da her amaçla, çok amaçla kullanıyorum. Anlayacağınız bu. Sonuncusu şu anda 6 ay mı diyeyim, son kaç aydır evimizin, çantamızın demirbaşı olan bir ürün geliyor. Kolonya. Bilmiyorum kaç şişe bitirdim. Evet, ben de çoğunuz gibi eskiden kolonya kokusunu sevmezdim. Meğerse mikrobu temizleme etkisi varmış. Biz ne bilelim yani bunu. Hani ben bilmiyordum açıkçası. Ama artık kolonya kokusunu da seviyorum. Gerçekten seviyorum. Eskiden misafirlikte böyle biri bana uzattığında yok teşekkürler ya da kebapçıya gidip çıktıktan sonra böyle kapıda dökerler ya yok teşekkürler falandım. Ama artık çok hoşuma gidiyor. Bana temizlik koktuğumu hatırlatıyor. <laughs> Gerçekten güzel. Bu Duru'nun şişesinden de 2 tane bitirdim. Bu Duru'nun kolonyası. Şu anda yeni bir tane Selin'in kolonyasını aldım. Gerçekten güzel. Hatta şu an böyle dibinde kalanı ellerime dökeyim diyeceğim. Hiç kalmamış. Sadece hala kokusu var. Mesela ben bunu gül suyunu yatağıma döküyordum ya. Bazen bunu da yatağıma döküyorum. Neden? Hijyenik olsun. Mikroplar ölsün kafasında. Hani eve gelene zaten ikram ediliyor. Çantamda küçük fıs fıs boyu var. Mecburuz şu anda ve alışmak, sevmek zorundayız kokusunu ve artık ben itiraf ediyorum ki kolonya kokusunu seviyorum. Eskiden hiç sevmezdim. Artık kolonya kokusunu seviyorum. Evet, bitenler videom bu şekildeydi. Her şeyi uzun uzun fazla fazla size anlattığımı düşünüyorum. Umarım işinize yarar. Sizin de merak ettiğiniz ürünler vardır, alır denersiniz ve gerçekten çoğu, hatta hepsi uygun fiyatlı. Gidip alabilirsiniz rahatlıkla, internetten de edinebilirsiniz, mağazalardan da edinebilirsiniz. Aralarında kullandığınız, memnun kaldığınız ya da hiç sevmediğiniz ürünler olabilir. Eğer varsa bana bunu aşağıda yazın ki konuşalım, ürünler hakkında sohbet edelim. Ben bu şekilde biriktirdikçe sizle bitenler ürünlerimi paylaşmayı seviyorum. Ama bu bitenler ürününün bir özelliği var ki o da hepsi gerçekten bayılarak kullandığım ürünler. Öncekileri de evet sevdiklerim de vardı, içerisinde sevmediklerim de vardı ve bunu belirtiyordum. Hani bu çok işte işe yaramadı gibisinden. Ama burada hiçbir sevmediğim ürün yok. Gerçekten hepsini çok severek kullandım. Zaten videoda da çokça fazla bunu size belirttim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beni beğendiyseniz eğer destekleyip like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beni arkadaşlarınızla da paylaşabilirsiniz. Büyümemde yardımcı olursunuz. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.